Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? O videonun devamı arkadaşlar. Bu on beş dakika çekebildiğim için maksimum maalesef. Şu an bu video devamı o videonun. O videoyu izlemediyseniz kanalıma gidip bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. O videoyu izlemeden bu videoya geldiyseniz büyük ihtimal hiçbir şey anlamayacaksınız. O yüzden gitmenizi tavsiye ederim. Yoksa ciddiyim, hiçbir şey anlamayacaksınız. Şu an Squid Game çizimimizi tamamlıyoruz. Arkadaşlar ciddiyim. Şu an kanalıma o videoyu izlemediyseniz gidin izleyin. Çünkü şu an ne yaptığımı bilmiyorsunuz bile. Eminim. Squid Game çizimi yapmıştık o videoda. Şu an onu tamamlıyorum arkadaşlar. O Squid Game çizimini. on bir milyona satacağım kendisini, biliyor musunuz? Ve satılıyor da hemen iki saniye sürüyor hem de satması. Son dokunuşları atıyorum. Tam bitirememiştik. Son üçgen kafayı da yerleştirelim. Ve bitti. Squid Game çizimimiz. Yok, tam bitmedi daha. Yok. Bitmedi. Buraya geliyorum. Bunu yapıyorum. Buraya geliyorum. Buraya. Hoppa. Hobaley. Hobaley. Siyah yapalım. Arial. Tamam. Şöyle. Hı. on beş tane çizim oldu Squid Game çizimimizde. Niye az konuşuyorum? Çünkü boğazım çok ağrıyor. Az motor upgrade'i. Eksi yüz mü? yirmi, otuz beş, eksi hala eksi o yanda. iki yüz ama çok fazla fiyat. Şunu yapalım. Sport lastik, ecu, hoppa, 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 takıyorum şu an. Tamam. Dok altı yüz yirmi beş H P de yaptık. Arabamız bitmiş durumdadır arkadaşlar. otuz dokuz on bir milyon satarsam elli milyon olacak arkadaşlar. elli milyonum olacak. Arkadaşlar akşamleyin oyuna girip elli milyon paranız varsa çok iyi çizimli arabalar alabilirsiniz. Akşamleyin oyuna girmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Akşamleyin neden bilmiyorum ama insan araba, arabalarını çok ucuza satıyorlar. Ve genellikle çizimli araba oluyor. Ben dün dün akşam altı milyon altı milyon beş yüz bin mi ne öyle bir şeye çizimli araba aldım. O gösterdiğim motor çizimli arabayı akşam aldım. Yani <coughs> yani gerçekten iyi. Az susuyorum arkadaşlar ben. Kedi mutasyonu.
Evet, bu arabayı satışa koyuyor galiba. Ama almayacağım. Çünkü bende bu arabanın hızlılısı var. O yüzden. Bunu satarsa güzel olur. Sat Pro Pro mu ne? iki. Abi ne yapıyorsun sen? Benim mi üstüne alacaksın? Satmayacak galiba. Ben olsam ben de satmazdım. Ben hesap düzüyorum arkadaşlar. Araba sat, satmıyorum. Yani şu bu arabayı satıyorsam şu an para için. Dün iki dakikada yaptım çünkü bu arabayı. Yapması kolay ama öğrenirsen kolay. Karışık birazcık. Yapmayı bilene kolay. Yeni yeni öğrenmeye çalışana zor. Şöyle. Arabayı park edişinde araba satımında etkili oluyor bu arada arkadaşlar. on bir milyon. on bir milyona Squid Game çizimli arabamı ilana koydum. İster alın ister almayın ama alırsanız iyi olur. Aynen. Ben de öyle düşünmüştüm. Ve elli milyon. Dedim ben çok kolay para kazanıyorum. Çünkü ben bu, bu çizimin aynısını kırk bir milyona sattım. yirmi beş milyona, on bir milyona. Yani parama bağlı. kırk bir milyona satmamın sebebi dokuz milyon oyun param vardı. Ben de tamamlayayım dedim elli milyona. O yüzden. Bakın saniyesinde gitti. Uçtu gitti. Bu kadar basit yani. Şimdi asıl gelelim konumuza. Takas, araba, çizimli, almak, takas, yapmak. Arkadaşlar çizimli araba alıp satacağım. Önerdiğiniz bir server var mı? Yorumlara yazın. Ve arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Pazara gidene kadar konuşmayacağım çünkü boğazım gerçekten çok kötü ağrıyor. Geçen videoda da söyledim. Susuyorum biraz. Pazara gidene kadar çok değil.
Arkadaşlar çizimli araba mı satılıyor? Bir şey diyeyim mi? Satıldı bile mene bence. Abi bu ne? Tüm server çizimli araba dolu. Şu Mercedes çizimli araba gitti galiba. Abi çizimli araba satan lütfen, lütfen. Lütfen çizimli araba satsınlar. Çizimli araba satın. Acilen. Hemen alacağım. Abi baksanıza arkadaşlar. Bir çizimli araba, iki çizimli araba, üç çizimli araba, dört çizimli araba, beş çizim, yarı çizim araba, dört buçuk çizimli araba var. Bu B M W'yi satsın var ya. Sat kırk milyon. Abi sat bu arabayı ya. Sat abi sat. Sen sat ya valla. yirmi beş milyonu varmış. Bence kırk milyonu var yani bu arabanın. Kediler mutasyon geçiriyor şu an. Pis, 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 pis. Mutasyonlu kediler. Bu arada bu çizim mi? Kimin acaba bu? Satma alacağım çünkü de. Satarsa tabii. Sat. Takaslık derse takas diyeceğim. sekiz. Takas. Yok. Tamam. Tamam abi, zorunda değil. Kafana silah dayanmıyorum. Bu araba coin miydi ya bir milyonu? beş yüz mü? What the f... Pepe mi? Pepe. bin altı yüz doksan beş H P'lik bir B M W.
Oo, ne oluyor? Bir çizimli araba. İki çizimli araba. Üç çizimli, ne oluyor? Sat. Abi sat. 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 bin yedi yüz H P. Joker çizimli sat abi sat. Allah aşkına sat. Düşünsenize bir T L'ye koyuyor. Koydu, alamadım. Bir keresinde. Çınar sat, Çınar sat. Çınar sat, Çınar sat, vallahi sat. elli milyona sat, gene alacağım o arabayı. Çınar sat. Çınar sat. Çınar. Lan çıkın, satacak galiba Çınar. Arkadaşlar sat. Satarsa o arabayı kimseye yar etmem. Ben alacağım. Tetikteyim şu an var ya arkadaşlar. Sağ lisesinde alacağım. Sağ lise. Sattığı gibi araba benim. Sat. Sat. Sat Çınar, Çınar sat, Çınar sat. Allah bena. Kimin bu? Kimin bu? Sat. Dur, satıyor mu? Dur sat sat. Dumanı sarı. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Bu araba dört milyona satıyordu daha demin. Ama bende vardı ki. Hem de üstü açık hali. Bu araba bende olmasaydı şu an dört milyon almıştım. Ben kırk milyon aldım bir de. Yanında bir sıfır var yani. Yusuf o da gel. Ben kırk milyon almıştım. Zengin sat. Sat. Zengin sat. Zengin sat. Bu ne? Bu ne oğlum? Hoz hileli. Aynen. Aynen. Galiba çizim arabasından yok arkadaşlar. Çok net söylüyorum. Aa, çizim arabası satan yok. Sat çizimli arabaydı. Eminim. Zengin sat arabanı bana. Zengin sat arabanı bana oda.
Oo, otobüse bakın Gojo. Ya ben otobüs böyle Gojo otobüsü falan sevmiyorum ya. Efe sat. Kediler ulti açtı arkadaşlar. Efe sat. Efe T kes. Durun arkadaşlar ya. Belki yok. Bu serverda çöp. Çöp. Bu videomuz burada biter. Bir şeyler yapmaya çalıştık ama olmadı. Otobüs satacak mı? Yok. Bu videomuz burada biter arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.